Hababam sınıfının Domdom Ali'sinin ekranda son kez yer aldığı proje Umut Taksi. TRT için 1993 yılında çekilen bu yapımda Feridun Şavlı'nın yaşadığı talihsiz kazaya da yer verilmiş. Yayınlanan 19. bölümde Şavlı'yı kazadan önceki haliyle görüyoruz.
Taşırız ama 5'er bin liranızı alırız.
Kalın Mete. Fotokopi zekalı angut. 5000 liraya ev mi taşınır? Hanımefendi, 100'er bin liranızı alırız.
Geçirdiği trafik kazasının ardından diziden uzaklaşan sanatçı daha sonra 23. bölümde karşımıza yeniden çıkıyor. Bu kez sol kolu kesilmiş olarak.
Kısaya da bu yakışırdı zaten.
Nereden çıktı bu kaza Mete?
Görmedim kısa. Görünmez bir kazaydı. Bilmiyorum nasıl oldu.
Umut Taksi sensiz olmuyor.
En yakın zamanda oradayım kısa.
Kalın Mete be. Keşke bu kaza vaziyeti böyle film icabı olsaydı be. Eyvallah Mete.
Sağ ol kısa Yusuf. Ziyaretin için sağ ol.
Dizide Feridun Şavlı'yı son kez 27. bölümde görüyoruz. Sanatçı 1993 yılında yayınlanan bu bölümün ardından sağlık sorunları nedeniyle ekranlardan tamamen uzaklaşır.
Kısa! Bak ne getirdim sana.
Bana mı? Vay be! Mahcup ettin kısayı. Alkol getirdin ha?
Bakkala gittim, kısanın selam ver dedim. Hemen verdi bana.
Vay be!
Kayıtlara göre de sanatçı 19 Nisan 1995 tarihinde geçirdiği kalp krizi nedeniyle 42 yaşında hayatını kaybeder. Geriye ise yüzümüzü gülümseten filmleri ve Umut Sokağı adlı dizideki görüntüleri kalır.
Sakın benim karnımda kurt olmasın.
<laughs> Kurt bu kadar yemez oğlum. Olsa olsa senin karnında fil vardır. <laughs> Anladın mı? Fil! <laughs>